Orada.
Aha. Gelin abi. Tamam, birini bayılttım. O da diyor bayıl. Evet arkadaşlar, rekor geliyor. Aa, ağacın orada Melis, gördüm. Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde yargıya devam ediyoruz ve Pochinki'ye atlıyoruz. Bakalım Pochinki'de bizi neler bekliyor olacak. Pochinki'ye gelirler mi bilmiyorum. Gördüm bir ekip. O gelen var.
Evet.
Tamam, biz şurayı aldık. Ben hemen şöyle bir el, el silahı olmaz. Arkam, sağım, solum, her yerim.
Evet.
Uzi'yi de ver. Bir Uzi'yi çekelim şimdilik. Tamam.
Emre herkes burada.
Ee, kalabalık kalabalık. Şurada adam, solumda. Kardeş, lootunu bulamadım mı? Geliyor, adamlara geliyor. Şurada.
Burada burada.
O da düştü.
Silah varsa alabilir miyim?
Al al, evin içinde adam var ama. Ee, sol evde. Tamam, bastım hemen. Biri de arkadan geliyor.
Atladı bu.
Geliyorlar geliyorlar. Bura temiz. Şurada biri var. Oo, bayağı atlayan oldu. Geliyorlar aşkım. Gelsinler.
Emre bir ihtiyacım var.
Kit attım, kit attım yere. Yere kit attım. Şuradalar ya. Ee, Melis atladın mı?
Aha.
Tamam, ben de atladım. Biri de şu üstümüzde atlayacak. E, şuna girelim hemen. Gel bunu halledelim. Yan evde, yan evde. Biri de yan evde. Bize basıyorlar. Melis sırayla diziyor vallahi.
Bir tek e, şeyim gelmedi bir. Hmm, resim gelmedi.
Gel gel bu evde. Duydum şu evde. İyi loot yapıyorsunuz, iyi maşallah. İyi loot yapıyorsunuz. Arkadaşı geldi. Arkadaşı burada.
Gelsinler.
Şurada bir yerde. Dur şunun A K M'sini gördüm sanki. Yok değilmiş.
Gördüm.
Nerede?
Atladı.
Tamam. Onların üzerine gidiyorum. Burayı iyi temizledik yalnız. Soldan biri geldi.
Nerede?
Atladı atladı. Buradan da biri geldi. Biri de dışarıda. Şurada.
O bot.
O bot mu? Tam onu saldım. Şu evde Melis.
Burada.
Burada burada pembe evde herhalde. Ha, yok burada aynen. Tamam. Temiz.
Yok çok aslında dört tane. Orada dondu. Ha, çıktı bot o.
Tamam o da gitti. Ama mermim bitti beş elli altı. Tamam o da gitti. Bunlar ya bot ya da Pochinki'de barınamayıp kaçanlar.
Bot muhtemelen.
Tamam.
Abi benim de beş elli altı otuz tane kalmış. Sadece şarjör.
Adam hala azalıyor. Biz hemen hiç Uzi ile falan basacağız artık. Yapacak bir şey yok. Ee, hemen hızlı bir şekilde Georgopol'a doğru gideriz. Hadi bakalım Georgopol seansı başlasın. Evet. Motorcu gel.
Silah hangarların olduğu yerde var.
Motor geldi. Tamam biri gitti. Bunun arkadaşları gelir. Bunda beş elli altı da vardır. Hemen toplayacağım. Aa bunda da yokmuş. A K'ye geçtim. Tamam A K'yi aldım. E, Melis yan taraf yan. Bir cam basacağım. Yan tarafta adam var.
Gördüm hangarın oradan bakıyor.
Geldi biri yakın. Yakın. Önümde. Ya bu bot ya. Bu bot. Biri de hangarın üstünden geliyor. İki kişiler. Melis bura temiz de başka bir grup daha var herhalde. Ha gördüm onu.
Geldi.
O bot herhalde ya.
O kime sıkıyordu? Aa, kilimizi çaldı herhalde. Ha, burada fişek de var ama. Bunlar attı mı acaba fişeği? Aa, fişek buldum Melis.
Çok iyi.
Aa, adam Melis, adam adam. Evet, şurada. Harikasın. Aa, attı.
Burada buggy durmuş. Buggy durmuş.
Adam var, adam var.
Burada.
Evet evet evet. Dur kardeşim. Aa, fişekle Melis e, önümüzde bak, gördün mü? Aa, solda Melis adam, gördüğüm gibi. Bak evlere doğru gidiyor. Fişeği büyük ihtimal aldı. Bak koşa koşa evlere gidiyor.
Tamam. Tamam. Burada.
Hı. Tamam, onu hallettik. Bir dahaki aşkım dropta kesin atıyorum artık fişeği. Ortalık karışsın.
Hı.
Ya uçak öyle bir atacak, burayı karıştıracak var ya, ben de fişeği attım mı? Ya suya atma artık ya. Nereye attı?
Attı sola attı hemen.
Tamam, önümüze attı. Önümüze attı. Ben bir de burada fişek indireceğim. Ortalık karışsın. Tamam abi, bir de burada fişek. Gelin abi. Ortalık karışsın.
Hadi bakalım.
Ya buraya kesin bir grup. Araba geldi. Geldi geldi geldi.
Geldi bile bak.
Ev, evin orada dört kişi Melis. Evlerin orada durdular. Yaklaşıyorlar. Birine bayağı yedirdim. Yakın.
Bir jip geldi.
Birini aldım. Melis bunlara basacağım.
Bakma. Uzağa.
Jipi de gördüm. Biri atladı. Bir kişi kaldı.
Harika.
O da burada.
Geldi.
Evin içinde.
Evde, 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 evde.
İki kişiler ama.
Sol evdeki camdan bakıyor.
Tamam. Bana bayağı denedi.
Ben ben attım.
Atladı.
Atladı.
Tamam, bunu aldım. Bir kişi kaldı. O da üstümüzde. Bomba deniyorum.
Tamam.
Bomba attım. Atlayacak büyük ihtimal. İki tarafa da attım bomba.
Tamam, bunu alalım hemen. Tamam, bu da gitti, bu da gitti. Ee, uzaktan sıkanlar, o jipler sıkıyor büyük ihtimal. Aynen. Ee, ben bir Melis drop'u alacağım ya. Yeleğim kaskım garanti olsun.
Ama ben de alabilir miyim ya? Benim de kötü oldu.
İki tane var zaten. E, sen fişe al, ben drop'a geldim.
Tamam.
Tamam, hemen bunlara doğru bakalım. Tamam. Ben tamamım.
A V M var.
Ee, al hemen, hemen al, hemen al.
Hayır, ben orada tek kişiyim. Bana niye saldırmadılar? Ben onu anlamadım.
Ya ortalık karışıktı, ortalık karışıktı.
Arabayla kaç kere yanımda
Melis, bunlara yakın fight da yapabiliriz hızlı bir şekilde.
olur.
Sıra sizde kardeş. Neredeyseniz çıkın. Bir yan evdeler aşkım. Aa, burada da var. Sağımızdalar. Dur. Patladılar. Alev de attım Melis, hemen basalım. Yanıyorlar şu anda. Melis beni aldı bir kişi. Helal, onu alırsın, onu alırsın. Yo yo yo. Ee, ben sakin, gel beni kurtar istersen. Gel. Bırak kurtarsın arkadaşını.
Tamam.
Bomba attılar.
Bomba attı. Köy orada bomba gördüm.
Yana kaçtım ya. Şu evde basacağım canımı. Bekle aşkım, acele etme, bunları yakalayacağız. Ee, bir açıklarını yakalarız illaki. Bir saniye, bir saniye. Sis attım. Atladı.
Atladı.
Melis arabayla ezdi. Aşkım onu öldür. Arabanın orada. Arabanın orada. Harikasın ya. Vallahi çok iyiydin ya.
Ha, drop da sağımıza düştü.
A V M var, alacağım.
Allah.
Tamam. Tamam, bu A V M biraz daha bizi rahatlattı. Arkamızdan gelen yoksa ileri doğru gidelim.
Var, biri var.
Gördüm. Aa, hangarın içinde mi? Of. Bunda da A V M varmış. E, bunlar da ekip olabilir. Yine dikkatli oynayalım.
Aa, gördüm.
Neredeler?
E, hastanede mi? Hastane.
Ee, Tamam.
Atladı. Önümüzdeki evlere geliyorlar aşkım.
Gelecek. Tamam. Ee, biz açıkta kalmayalım. Biz önce alabilir miyiz evi acaba? Ha gördüm. Gördüm. Tamam, birini bayılttım.
Aşkım onu tut.
Birini bayılttım.
O benden gidiyor A V M.
Tamam, o artık e, yaşama şansı çok düşük.
Ondan biri bakıyor sonra.
Tepede adam bakıyor. O da diyor bayıldı. Son adam. Son adam kaldı. Melis bayılttığını aldım. Solda bir baygın var. Ee, çok rahat alabileceğimiz adamlar. Bir tane de baygın var. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Koştum adamlara doğru. Önümde adamlar iki kişi. Tamam, bunlar da gitti Melis. Son adam. Melis kaç kill var?
Dokuz.
Aşkım rekorumuzu kıracağız eğer alırsak. otuz üç oluyoruz. Ben de yirmi dört. Evet arkadaşlar rekor geliyor. Bu son adamı da alırsak rekor. Rekor gelecek mi bakalım. Hadi adamım. Nereye yattın ya? Şu tepede büyük ihtimalle Melis. Şu kayaya git. Aa Melis evet tepede tepede. Aa ağacın orada Melis, gördüm. Gördüm ağacın orada. Canımız azal. Gelme gelme, bitti bitti. Benim canım bitti. Adam yukarı doğru çıkıyor. Haberin olsun. Melis alır onu ya. Çok rahat alır. En tepeye çıktı. Yok yok sen artık adamı o kadar. Ben gittim. Sana bakıyor tepeden. Sen alan sen alandasın. Hemen seni izliyorum. Ee, yere yatma ya bence Melis. O adamı alırsın ya. Ha o tepende işte aynen öyle. O tependeydi. Büyük ihtimal aşağı doğru inecek sollu. Ama karşıya geçti.
Sen al.
Helal ya. Vallahi tebrik ederim. Olsun, güzel oynadım vallahi. Canını doldur, hiç heyecanlanma. Kaya da aşkım, onda da A V M var, sende de var ama sen o adamı alırsın. Hadi rekorumuzu getir bize. Sen alana yedi metre aşkım, gelecek alan arkandan. Haberin de olsun. yedi metre uzaktasın. Ee, mecbur saldıracaksın aşkım, alan geliyor. Sana bakıyor. Sana bir daha A V M yapacak ama sen onu alırsın ya.
Olsun, harika. Vallahi güzel oynadın ya.
Yok ya. İki oldu bu.
Güzel oynadın. Yok yok, güzel oynadın. Tebrik ederim. Evet arkadaşlar, yirmi dört leş bende var, dokuz leş eşimde var, üç bin dört yüz doksan üç hasar, iki bin seksen dört hasar eşimde var. Güzel bir oyun oldu. Win almak isterdik ama biraz da aslında kurnaz davranabilirdik. Videolarımızı beğeniyorsanız bize abone olmayı unutmayın.